Hepinize merhaba sayın Aktüel takipçileri. Evinizin ekonomik çocuğu BİM'in her hafta yenilenen fırsat dolu indirim ürünleriyle karşınızda. Videoya geçmeden hemen önce kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Üçlü cep mendili 14 lira yerine 12 lira 50 kuruş. Bulut Ekstra konsantre yumuşatıcı 75 lira yerine 67 lira 50 kuruş. Evlik dana sucuk 235 lira yerine 169 lira. Tursil sıvı çamaşır deterjanı 159 lira 50 kuruş yerine 102 lira 75 kuruş. Klasik koyun ve keçi peyniri 175 lira yerine 109 lira 350 gram. Dost tam yağlı yoğurt 1,5 kilogram 57 lira yerine 54 lira. Pervin tereyağı 250 gram 82 lira yerine 72 lira. Efsane ithal pilavlık pirinç 1 kilogram 29 lira 50 kuruş yerine 26 lira 50 kuruş. Cif krem sprey 750 ml 69 lira 50 kuruş yerine 52 lira. Parfümlü 3 katlı tuvalet kağıdı 108 TL yerine 98 TL. Kotex'ten hijyenik pet 79 TL yerine 39 lira 50 kuruş. Sıvı sabun 2,5 kilogram 59 lira 75 kuruş yerine 50 lira 75 kuruş. Katı sabun duş 99 lira 75 kuruş yerine 74 lira 75 kuruş. Sir ağda bandı 42 lira 50 kuruş yerine 36 lira. Orkid'den hijyenik pet 85 TL yerine 46 TL. 200 adet kulak çubuğu 20 lira 50 kuruş yerine 17 lira 25 kuruş. Protex pişirme kağıdı 16'lı 31 lira 75 kuruş yerine 28 lira 50 kuruş. Hamur kabartma tozu Doktor Oetker'den geliyor 23 lira 50 kuruş yerine 18 lira 50 kuruş. Soğan halkası çeşitleri 32 lira 50 kuruş yerine 27 lira 50 kuruş. Şekerli vanilin geliyor 10'lu 16 lira 50 kuruş yerine 13 lira. Eti petibör bisküvi 89 TL yerine 69 TL. Tiramisu 145 lira yerine 125 lira olarak raflarımıza geliyor. Kakaolu mısır ve buğday gevreği 149 lira 50 kuruş yerine 109 lira 50 kuruş. Bademli kavala kurabiyesi 290 gram ağırlığında bu ürün 42 lira 50 kuruş yerine 36 lira 50 kuruş. Kremalı bisküvi 300 gram 23 lira 50 kuruş yerine 19 lira 50 kuruş. Kahvaltılık sos çeşitleri 32 lira 50 kuruş yerine 27 lira. Peripella kakaolu fındık kreması 59 lira 50 kuruş yerine 49 lira 50 kuruş. Videomuz hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir, gelecek hafta gelecek olan çeyizlik ürünlerini kaçırmak istemezseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.